Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu video Android kullanıcıları için e, kırılmış uygulamaları tek bir uygulama üzerinden görebileceğiniz bir uygulama. Uygulamayı direkt cihaza da indirebiliyorsunuz. E, Android telefonda kasma donma yaptığı için iPhone üzerinden çekiyorum videoyu. Şurada yazan Download App mavi butona tıklayarak direkt uygulamasını cihaza indirebilirsiniz. Oradan yükleyebilirsiniz. Veya buradan da indirebilirsiniz. Burada bütün uygulamalar, oyunlar, kırılmış versiyonları var. Clash of Clans, Brawl Stars, Minecraft, yine bu şekilde Roblox, Subway Surfers, gördüğünüz gibi Extreme Car Driving. Burada çoğu uygulamanın kırılmış versiyonu var. İndirip e, hileli oyun, uygulama kullanabilirsiniz. E, hangi uygulamalar var pek bilmiyorum. Olan uygulamalar yani. En çok indirilenler zaten burada olur. Burada zaten gösteriyor. Buradan download direkt indirebilirsiniz. Buradan download A P K diyoruz. Normal download. Ben robot değilimi işaretliyoruz. Orada merdiven doğrula dedik. Create download link diyoruz. İndir dedik. Burada iniyor. Ee, bakın burada video editörler vesaire. Çoğu uygulamanın kırılmış versiyonları var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.